Kendimi çok kötü hissediyorum. otuz bir üç doksan iki. Ee, ruhsal sorunlarım var. Lütfen hocam yardımcı olun demiş.
Şimdi bu kurban rolü, alın çakra problemi, kurban rolü. Kurban rolüne girmiş. Alın çakrada problem var. Bak ben sana bir tavsiyede bulunayım. Ee, bu insanın feleği dönmesi demektir, tamam mı? Feleği dönmesi ne demek biliyor musun? Senin kurban rolüne girmeni sağlayan, kendi kendine kapattığın ya da kendi kendine konuşup kendini etkisiz hale getirdiğin tutarsız konuşmalardan dolayı.
Niye olur o?
Ya şimdi Allah benim belamı versin, estağfurullah. İşte ben bunu zaten hak ediyordum. Ben bu hayatı hak etmiyorum. Hep benim başıma mı bunlar geliyor? Bu, bu işte
Peki hocam hayal kırıklıklarında böyle cümleleri kurmak çok insani bir şey değil mi?
evet bedelini ödemek de o zaman. Sonra Allah'ım niye bu benim başıma geliyor demeyeceksin. Bu da insani bir durum. İnsan söylediği ne söylediğine mükellef. Şimdi şöyle bir şeydir. Yaşıyorsun, hayattasın ve sağlığın yerinde, benim başıma bu niye geliyor dediğin zaman belki de senin şer gördüğün şeyde hayır vardır. Allah Teala Azze ve Celle her şerde bir hayır vardır dediği insan onu sükunete, yani sakinliğe, tefekküre, tevekküle davet ediyor. İnsan sabırsız olduğu için bir anda ağzından çıkan sözlerin dostu ve sahibi şeytan olur. Onu sahiplenir. O yüzden Allah Azze ve Celle diyor ki sabırlı ol, sakin ve sabırlı. Bu kişinin yapacağı çok önemli şeylerden bir tanesi, akşam yatmadan önce sırt üstü uzansın. Gözlerini kapatsın. on dakika isfahan makamı dinlesin. İsfahan makamı dinlerken on dakika boyunca ya Gaviyu esmasını çeksin. Bana güç ver demek. Her ya Gaviyu esması çektiğinde burnundan derin nefes alsın. üç saniye tutsun. Ağzından uzun uzun versin. on dakika boyunca bunu devam etsin. yirmi gün boyunca bunu yapsın. Ve bu bittikten sonra ayaklarını soğuk suyla yıkasın. Mümkünse ayak topuklarına, diz kapaklarına ve dirseklerine sabah akşamda tatlı portakal yağı sürsün, tamam mı? İradenin elden çalınması insanı şikayete iter. Şikayet etmeye başladığında da kurban rolüne girersin. Bu da senin psikolojik olarak <clears throat> kaygı ve korkuya ve istem dışı körlüğe iter. Bu da alın çakrası problemidir. Yani bu ferasetsizlik demektir.
Peki hocam bu bu izleyicimiz için geçerli bir şey. Normal hayatında da bu şekilde kendini e, yani bağlayan insanlar ya da ha, tövbesi var mı bunların?
Manipüle eden, kurban rolüne sokan insanın.
Yani bunlardan temizlenebilmek.
Olmaz mı canım? Her şey tövbe. Var tabii canım. Her şey tövbesi var.
Bunu nasıl? Çünkü hepimizden oluyor yani diyorum ya bazen artık dilimi tutmaya çalışıyorum aklıma geliyor bu uyarılarınız diye. Ama diyelim ki söyle.
Susma orucu.
Nasıl yani? Nasıl yapacağız?
Susma orucu haftanın bir günü yapacak.
Hiç konuşmayacağız.
Evet.
yirmi dört saat.
Evet. Ya da pazartesi, perşembe oruç tutacak.
Aa, ne mi? Ha, Bu
Ya da hacamat yaptıracak.
aa, iyiymiş. Yapalım. Çünkü bazen arınmak lazım hocam. O negatif konuşmaların etkisini yaşadığımızı düşünüyorum ben de hayatımızda.
Çünkü neden bunları söylüyorum? Farkında mısın? Hep bunların tamamı riyazat gibi görünüyor değil mi? Susma riyazattır. Hacamat temizlik, arınmaktır.
Evet, evet.
İşte pazartesi, perşembe orucu, sünnet. Bunlar hep temizlik, ruh. Neden? Çok şikayet edenin aklı zayıflar. Aklı zayıflayanın kalbi katılaşır.
Mizacı, mizacı kayar.
Kalbi katılaşanın mizacı kayar. Sonra bereketsizlik olur.
Şikayet eder.
Ve bereketsizliğin sonucunda aklı iradesi, aklı gölgelenmeye başlar. İnkar etmeye başlar. Kendi varlığını,
Hı hı. Belki Allah'ı da.
yaratılışını, her şeyi inkar eder. Bunu inkar ediyorum demez. Kendini sevmemekle başlar önce.
Sonra depresyon gelsin.
Kendini güzel bulmama, kendini sevmeme, arkasına depresyon ya da manik depresif ya da panik atak ya da anksiyete. Hatta bir tık ileri gideyim. Sahtekar olmaya bile başlayabilir bu insan. Çok kişilik bozukluğu, borderline gibi durumlar da olabilir. Ya da mitomani, çok yalan konuşmaya bile eğilimleyebilirler. Bak, sadece sürekli şikayet etmek boğaz çakrası problemidir. Bu ne demek biliyor musun? Daha evvelinden sürekli ben niye şikayet ediyorum? Neden hayatımda benim memnun olacağım şeyler yok? Kardeşim, anlatman gereken şeyler varken anlatmamışsındır. Ya da küçüklükte kendini ifade etme ve özgüven ve iletişim sorunun vardır. Bunu bul. Ya da senin bir bir bedduan vardır. Ah, almış olabilirsin. Bedduan vardır, tamam.
Evet, onları da söylemiştiniz en sonki yayınımızda.
Hı hı.
Nasıl bulmamız gerektiğini.
İstihare bunun en güzel çözümü.